Ben burada kalacağım.
Ahmet Emin yayınını kapatıyoruz.
Derken kapattınız.
Bir numara yukarıya mı çıkıyor? Yok hayır, biz ikide kalıyoruz. Tamam peki.
2 olan yukarı çıkıyor abi, tamam mı?
Tamam.
Yes.
No.
Başlat başlat.
Verdim gazı. İkiyim ben. Gidiyorum ben. Yine aynısı oldu.
Hadi. İyi oyun karşı.
Ha, yok yani.
Nerede lan Debris? Ha.
Şuraya atacağım.
Hayda. Aha at oraya abi. Mükemmel. Abi bayılıyorum ben bu adama ya.
Buradayım.
Aha biri attı lan.
Burada biri var.
Burada birisi var.
Kimmiş bakıyorum oraya.
La bu ne güzel yer de ortalı ya.
Kim? Ahmet Emre.
Şuraya atıyorum.
Ya çok rahat, çok profesyonel.
Ebi ebi. Oğlum kaç
Beyler boyun GG.
Neden?
Kim lan?
Ah siktir, buraya da biri attı ya.
Benim 3 işçi de ortaya çıktı ya.
Neden?
Mali.
Ha.
Ben şuraya atıyorum.
Oğlum benim 3 işçi de ortada lan.
Bak burada da biri var.
İspanyol.
Bu arada evet sarı atamadı arkadaşlar.
Etiyopya, Bizans.
Ne
Benim 3 işçi de ortada ya. Böyle bir şey ilk defa oluyor.
At buraya, at şuraya git. Geç.
Oğlum orada da orman yok ya.
Aha Emre abi yanında biri mi var senin, ben mi yanlış görüyorum?
Bakayım.
Ben Ahmet Emmi'ye yakın atıyorum. Aa sen de üstünde biri var.
Evet.
Evet bak yanında birisi var.
Kim ola ki ona ben bakayım. İç içeyiz la.
Evet.
Bak bakalım.
Bak adam şey diyor. Ebi, ebi falan diyor bak.
Fili çek hemen de.
Ice Light.
Yeşil Ice Light. Abi sen nesin?
Niye rakibin en iyi oyuncusu Roma?
Bir dakika bir dakika. Sen kafaya kale attın mı alırsın onu.
Şükrü şu koyunu bana göndersene ya. Uzak.
Taşım da buradaki Cenker'i öp.
Ebi ebi falan diyor senin adam bak.
Oğlum benim TC yerim o kadar kötü ki. Hayatımın en kötü TC'si. 3 işçi de ortada çıktı ya.
Evet.
Vallahi Cenker odunum da safe'te kaldı, taşım da. Ben hızlıca geçeyim abi, kaleme atayım ya.
Abi bence de. Bence kalene at abi. Ice Light falan beginner bir oyuncu biliyorsun yani senin yanında. Sen avukat AB Emre Özdemir'sin yani. Seni nasıl alacak bu adam?
Hayır.
Çok güzelsin.
Of of.
Mükemmelsin.
Magnifico.
Vitesi boşaltmış yine Cenker.
İmpera.
Geziyorsun. Patron vitesinde.
Hayda.
Hayda.
Yanlış mı yorum yaptım?
Ya ben Anıl mıyım? Ben Anıl mıyım?
Vallahi bilmiyorum. Anıl'a yazayım istersen chatten. Bubli'de.
Ne yazacağım?
Yok yazdık zaten biz ona. VP'den.
Arkandan konuşuyorlar diyeceğim.
Yok yok. Emre ifşaladı beni zaten.
Genel chatten yazabilirim Bubli'de.
Yani sen de
Emre abi, Emre abi bu sana yine Emre diyor. <laughs> Bunun elosu mu arttı ama?
ya ama ya yeter artık.
Bak.
Abi bazen unutuyorum ya.
Ben söyle takılmıyorum ben.
Abisi nerede kaldı amına?
Abinin amına koyayım.
Edif.
İlk geldiğimizde hepimiz Emre abinin yaşını bilmediğimizden Emre diyorduk.
Oğlum ya koyun da işçiyi bloklamaz ama.
Ben cidden benden büyük olduğunu biliyordum ama bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum ben.
Ne kadar büyükmüş lan? 20 santim var mı?
Ya Debris sen ne yaşıyorsun?
Ice Light'ı üçümüz şey yaptık ha. Üçümüzün şeyinde kalıyor. Burada ya Ice Light.
Koyun
adam o kumanla o kadar at basmasının bedelini ödeyecek ya.
Üçümüz birden bunu oynamayalım.
Hayır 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 hayır. Emre
Ahmet Emmi benim yanımda zaten. Ahmet Emmi burada.
Tamam, sen Ahmet Emmi ile takılıyorsun. Ben bir Ice Light'la Emre'yi destekleyeceğim.
Evet evet. Ice Light'ın elosu ne Debris?
1400 vardır.
Aha Debris'te TC Rush geliyor.
1300-1400 oynuyor.
Tamam okey.
Oo Alican da gelmiş.
Tamam Emre abi sen alırsın onu aslında ya.
Emre Roma'ymış, güzel. Karşıda Ice Light Etiyopya, Sokarca Bizans.
Ya piyadesi güçlü değil mi Roma'nın?
Evet.
Al apını Saldır abi.
piyade.
Ölümüne yapış adama.
Emre ticaret adamı olduğunu nasıl belli?
Kale atacağız ona.
Aha aha. TC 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 mükemmelsin, yakaladın onu. Aha. Çok.
Ah be. Aldım.
GG.
Aldın be. Mükemmel. Erkeksi çığlıktı o, çaktırma.
Alican abi nasıl sattın bugün kaçtın ama?
Mecbur ya. Yapacak bir şey yok.
Ah.
Ebi ebi. Emre abi sen maçı kaybet var ya. Bu arada ev atmayı unutmuyorsun, Dryad'lı oluyorsun. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Mükemmel oynuyor bu adam ya.
Gaza ne dedim be. Aldım ki gazı var ya, buradan Almanya'ya kadar giderim ben.
<laughs> 5 liraya verdi.
Ya, 60 Boşa.
Motivasyon hocası.
Lumsuz fil çekiyorum amına koyayım ya.
Emre Cenk'e
Abi yayındayız abi, küfür etme.
Ha,
18 yaşından küçükler izliyor.
Hiç.
Age of 18'den küçükler de oluyor.
YouTube'a yazacaklar.
Yazık lan o çocuklara.
Baba
Yani böyle bir oyuna bulaşacak.
Hop.
Neyden korkuyorum biliyor musun?
Evet.
Bu Ahmet'i dinleyerek terbiyem bozulacak. Ondan korkuyorum ya.
Bir şey değil mi? Biz de en çok ondan üzülüyoruz zaten. En çok sana üzülüyoruz. Hadi yine biz sokak çocuğuyuz falan da sen çok beyefendisin abi.
Değil mi? 3 yıl sonra Ediz böyle baba diyor geçen diye lavukların bir şey yaptı. Ediz de öyle konuşmaya başlıyor.
Bize TC Rush gelmesin de dikkat edin.
Rebirlik yok ya, gelmez.
Hasan yok ki. Hasan olsa atardı.
Ben dayanamıyorum abi.
Tövbe ya, bir de 60.
Niye bu kadar yavaş geldi ya? 19'a yetişecek mi Cenker Eren tam?
Kanka 21-23 yap.
Ulan Cenker bugün kazanacağımız oyunda bırakın oyunu GG dedim bize ya.
Ha orada evet. Ya orada ama abi sana bağlıydı her şey. Ben senin oynayabileceğini düşünmedim.
Lobide çok izleyici var ki herkes şu an Emre'yi izliyor galiba.
O zaman markette geçiyoruz.
Ali Can buradan ikinci bir lobi çıkar ha.
Abi 19-21 yapabilecek misin?
Lan çıkar buradan ya.
Keşke 21-23 yapsaydın.
Barak'la geçeyim değil mi?
Beyler şöyle bir şey hayatınızda gördünüz mü?
Hayır. Barak satma asla. Asla gelmez Barak'la.
4 tane fili aynı anda yatırdığını gördünüz mü birinin?
Ben gidiyorum.
Ekran görüntüsü alayım lan.
Bir kek yapayım da geleyim.
Fili mi?
Ama aynı anda yatırırsan çürür çok.
Vay anasını.
Vallahi
Çürürsün de
Daha iyi.
18 işçiyle
adamda bolluk var baksana ortaya.
Göldekileri çek. Göldekileri de çek abi.
Oduna bile ihtiyacım yok dememiş. Sen niye ortaya attın abi hakikaten?
3 işçim de oradaydı.
Gördüm onu. Usta ben gördüm onu.
Bak Emre abi tamam hiç sıkıntı yok. Biz şey yapıyoruz bak. Kaleyi attığın anda gidecek usta Ice Light'ın bölümüne yerleşecek.
Aynen. Mantıklı.
Usta zaten sana asker getirecek mecbur olarak bir yer odunu bulabilmek için. Linyo. Ebi ebi. Altına girmedik bu arada da.
Taşı satar.
Ya.
Taşı satarsın aynen.
<laughs> Ona da gider bir daha taşır.
Ebi ebi. Ebi ebi.
Şey, ucu ucuna.
İyisin be abi. Çok iyisin be abi.
Mükemmel oynuyor ya. Ben bayılıyorum bu adama.
Sen taktik öğren. Sana oduncuna hepsini çekti.
Bu arada gelirse helal olsun diyeceğim Ekosu. Ben 21-23 anca getiriyorum.
Çok zor da.
Gelecek gelecek.
Helal be.
Sana şuraya ya.
Oha helal. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de olsam beni de yıkardı şu an Emre abi. Helal olsun.
Allah.
Sen
Aa, Helal.
Beni yok eder.
Ben
Helal olsun valla.
Bravo.
Abi hepsini taşa ver. Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse o taşın ağzına sıçıyordu şimdi.
İyisin abi. Çok iyisin be abi.
Abi mükemmelsin ya.
Sen niye heyecan yaptın?
Bunlar dursun mu lan?
Abi 2-3 tane oduncun olsun helallikten o da yani. O da avans verelim diye. Çok güzelsin.
TC'yi güzel yaratmış ama adam ya. Valla.
Abi taştakiler bak
Oyunu özledim. Bak çürüyor burada.
Tamam azıcık şey yap. Aynen mükemmelsin. Çok güzelsin.
Adam önlemini alıyor yalnız ha.
Yok yok o hiçbir türlü kapatamayacak.
Taşı satmasak iyiymiş ya.
Ya taş 14'le evet.
100 taş atabilirim. Atayım mı?
Vallahi kanka çok iyi olur ya.
At abi, at.
Atsana.
Marketi yapacağım şimdi.
Market yaptığın anda 100 taş at. Gelmezse babaannem ölsün.
Keşke Frank gelseymiş.
Gelmeyecek, gelmeyecek.
Miras kendine kalsın diye bire babaannesini öldürüyor.
Bu arada 21-23 atıyor yani Castle'ı. İmkanı yok, durduramaz bence. Okçu da çıkarmadı hiç.
Ya taş gelmeyecek.
Belki çıkar.
4 tane okçu
Biraz zayiatımız olacak. Zayiatımız.
100 atıyorum şimdi.
Lumen var mı abi Lumen?
Aa geliyor. Archer geliyor, Archer. Çıktı bir tane, gördün mü? Aşağı kaçtı.
100 attım.
Tamam hiç sıkıntı yok abi.
Zayiatımız var, zayiat. Şunu da satayım da.
Zaten şey geliyor, usta da yardıma geldi.
Gelmezse satarım hani.
Gelmeyecek.
Gelecek gelecek. Geldi. Şimdi geldi. Bak okçuyu gördün mü? Nasıl geldi?
Çok iyisin abi.
Tamam.
Çok iyisin abi.
Abi Lumen var mı? O lazım bana sadece. Dur dur dur, daha atma. Daha gösterme. Daha gösterme. Adam direkt vol atar. Ha tamam, gördü artık. Geçiyorsun, atabilirsin.
Gördü oğlum.
Artık gördü.
Scout geliyor. Şuradan bir açıyor adamı.
Abi iki tane işçiye git okçu kes. Senin durumun yok, değil mi?
Kapat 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 kapat.
Ben onu beceremiyorum işte.
Bülent bana 100 odun, 100 odun atabilecek misin?
Tamam, sıkıntı yok.
100 odun.
Bakayım.
Attırır mı sence onu?
Attırır attırır.
Tabii canım.
Yapacağı hiçbir şey yok. Geçmiş olsun. Easy win. Easy win.
3-4 tane işçi kaybeder.
Evet, 3 o kaleyi atamasın var ya babaannem, neyse tövbe tövbe.
Kadın hacca gitti, namaz kıldı.
Senin babaannen yaşıyor mu?
Yaşıyor yaşıyor.
Herkesi çağırdı be.
Bana miras kalacak, çok güzel.
Herkesi çağırdı, helal olsun.
Çağırsa ne olacak
Çok güzel. Abi 2300 seviyesinde oynadın. 2300.
Adamsın adam.
Abi
İşçi bas.
Git. Aynen mükemmelsin. Aynen mükemmel ya.
Cenker.
Efendim abi.
Birazdan bizim de heyecanımız başlayacak. Kafamızı daha az siker misin? Teşekkür ederim.
Özür dilerim abi.
Debris kendine muhalefet buldu. Çok fazla konuşan biri çıktı karşısına.
Aman koyayım, vallahi benden fazla konuşuyor ya.
Şükrü askerin var mı?
Yalnız
Yok.
Kale atayım.
Debris çok güzel gönderme yaptı sana Ahmet. <laughs>
Şu an yok Bülent. Ben ortaya attım. Daha yeni odun gidiyorum. <laughs>
Vallahi Emre tebrik ederim. 10 numara 5 yıldız abi.
Ya helal olsun. Ben imkanı yok gelmez.
Cenker kardeşim coaching dedi ben abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben asla gelmez diyordum bu arada. Tebrik ederim. Çok iddialıydım içimden.
İçinden değil mi? Ya işte gördün. Bana hiç güvenmedi.
Yani Roma'nın bir avantajı var mı acaba? Ben mi bilmiyorum ya. Nasıl geldi abi?
Piyadesi güçlü ya.
Hayır hayır. Eko ile alakalı.
Hacı bir tane mancınık yaptın mı tamam.
Var, var. İşçilere %5 hızlı topluyor, hızlı yapıyor binaları.
Abi altındakileri altın toplama. Altına ihtiyacın yok senin.
Gel basacağım hocam. Kalanları da doğramayayım mı?
balık- Ha tamam okey. Ben balıkçı ilk miras diyecektim de tamam sıkıntı yok.
Yaparız onu.
İşçiler neden geri abi?
Bir atsam daha iyiymiş evet. Milimiz yok, odunumuz yok.
Kale atmaya gelecek yani.
Sen Dryad'lı
Şu adama odun atın ya.
Kim o adam?
Emre Bey.
Geldi geldi.
Tamam geldi. Hiç sıkıntı yapmıyorsunuz. Dryad'lı oluyorsunuz.
Aha, aman.
Dirayet önemli.
Hı. O bir tane var ya büyük komutan yok edecek şimdi. Isco.
Kale attı bana. Ben de onu atacağım.
Mükemmelsin ya.
Boyun bitti ya.
Evet, bu oyun GG. Finito.
Geriye de.
Ahmet emmi asker de basmadı ama.
İki pike basmış. Ha, Knight'ı da var.
Benim takımda olsa bir tane bile basmazdı ama.
Sıkıntı yok.
Usta gel odun topla.
Tamam.
Geçtim zaten ya şuraya.
Terk etmiş burayı.
Evet. Usta dediğin zaman
He.
Arkada Sokarca'nın yerini bilmiyoruz ya.
gel kardeşim. Tepesine
Korkacan da kesin sıkıntı.
Şimdi
Bak bak solda solda. Heh.
Çok güzelsin.
Ah be bir kale daha atsak.
Bir tower da yeter o dara bana ya.
Bak görüyor musun abi? 1400'ü yok ediyoruz şu an. Yok, direkt yok oldu.
Usta 1400.
Evet bak bak attırma o quick wall'u. Çok güzelsin.
GG.
GG. Bak 1400 yok oldu şu an. Adam ebi ebi falan demeye başladı bak sen yok edince.
Ya.
Ne? Bu kadar ya. Aha.
Yok, arkaya vurdu.
Yollamaya çalışıyor. Ya yapacak.
Yapamaz yapamaz.
Oraya bir tane girse bir de yeter zaten. Öldürecek komutan.
Onun TC'si yok zaten ya.
Hı.
Şuradan 3 tane kelt geliyor.
Vallahi Emre abi 1700 seviyesinde oynadın şu an.
Kaç?
1700.
Berat.
Cidden o 19'a attı ya. Yapacağı hiçbir şey yok rakibin.
Burada ne oluyor lan?
Ay daha içeri girdi ya.
Kılıç sesleri duyuyorum.
Şuradan Knight geziyor.
Abi kaçırma adamın köylüsünü ha.
Dur abi dur. Alttan at geliyor.
Impera. Ebi ebi.
Vaziyet alın, buralar karıştı.
Evet vaziyet. Oo kurtarmaya geldiler de.
Şurada Ahmet Emmi'nin askerleri var. Emre.
Gelen orada bir işçi daha var Emre abi.
Ha görmedim.
Oduncu kampında orada biri var.
Öldü ama.
Görmeyin la beni.
Şu yukarıdaki göle girsen daha iyi ama TC atacak.
O bir daha toplanamaz zaten ya.
Emre abi de adamı sanmıyor. Hala kovalıyor.
Heh, abi oraya bir tane altın satın al. Bir tanecik altın satın al.
Taş.
Ay, taş taş taş. Çok pardon, özür dilerim. Aynen oraya bir tane mükemmel bir TC gider mesela.
Ortaya bak. Üçünün ortasına. Yok yok yok.
Üçünün ortasına. Üçünün ortasına.
Ya onu niye görmedim ki?
Mükemmelsin ya.
Yaşlandım be abi.
Ne oluyor burada?
Abi. Büyük komutan sıkıntı yok. Sen onu birebir de alıyordun zaten.
Bir tane değil ki, sıkıntı orada.
Ha bir tane değil mi? Sen sayıca fazla değil miydin orada? Ha değilmişsin, okey. 2-3. Baksana. Büyük komutan, aynen büyük komutan kesemiyor bak Knight.
Ay içine.
Ah be.
Ya emme be. Yapma ama bunu.
Emmi Knight basmış ya. Niye basıyor? Ayıp yani yaptı ama.
Lan ben bunlarla vursam alamam mı?
Alırsın alırsın alırsın. Çok güzelsin.
Böyle-
Arkadan gel. Hemen quick wall at abi sen.
Babaannesine biraz. Babaannesi.
Tamam.
Çok unlucky oldu abi, özür dilerim, benim hatam. Abi oduncularla git onu atmaya git ya. Savunursun şimdilik. O diğer TC'yi de attın zaten.
Olmaz ya.
Sen hemen mükemmel bir oyuncusun bak. Adamların adamı geldi. Sen yok ettin Eyesight'ı bak. 700 kaldı herif. Allahu Teala dışında kimse kurtaramaz onu bu saatten sonra.
Tövbe yarabbim.
Ne anlatıyorum be abi? Size iyi geceler arkadaşlar. Geç oldu.
Nereye büllük ya? Ama
Ya Birlik nereye gidiyorsun ya? Çok ayıp.
Tüpümü içtim artık yatma bak.
Ne yaptın?
Tüpümü içtim.
Ha.
Yok.
Bunu da
Oğlum yemek sepetinden Lila diye biri istek atmış bana. Adresinize gelemiyor. Sanki anlamadık. Benle flörtleşmeye çalışıyor.
Ah Cenk ya. Instagram'ı bırakman lazım. Acil.
Yok yok, garanti benle flörtleşmeye çalışıyor. Ben anlamayacak kadar salak mıyım bunu yani?
Estağfurullah.
Doğum doktoruyum diye gidip çocuk yapmış.
<laughs> Doğum doktoru.
Anlamadım.
Burrito ne demekti? Tavuk mu?
Eyesight 670'e düştü ya. Nasıl oldu o?
Birine daha çağ basmıştır. Tamam.
Yok abi ne çağa basacak adam. TC yok adamda.
Her
DBS'e iki kişi giriyor gençler. Yardım edebilecek var mı?
Tamam ben şimdi
Halleder tek başına ya.
Tamam, bundan sonra 4 ve 3'sünüz arkadaşlar. Emre abi hafif mini boom atıyorsun. Yardıma gidiyorsun büyük komutanla. Right alıyoruz. Win. Easy win. That's all.
Adamları arıyorum. Neredeler ya? Mavi burada mı?
Heh, aynen Bardomu'ya git. Bardomu'ymuş. Pardon, Bardomu diyorum. Pengui'ye git. Pengui zaten şey savunup saldıramaz.
Ev yapalım. Ev yapalım. Emre Bey.
Evet, kundaklanmayalım. House is important. Oha, ne kadar düzenli attı evi.
Sivas'a benzetti adam köy merkezi.
Bana bir de ahır lazım ya. Yaş.
Sen az bulunan ana bak bence, ekonomiyi toparla.
Kenan komutanım, Kenan komutanım.
Oha, fark etmedi daha.
Gerçekten arkadaşlar burrito nasıl bir şeydi? Ebi ebi. Tamam. Don't worry. Değiştirdim hocam. Tamam. Çok güzelsin. Çok güzel.
Oy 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 oy.
Ah,
Lan bir de şuradan da TC'niz olmasın be.
Sen defans aldın değil mi abi?
Tamam.
Tamam. Aha. Kaç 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 kaç. Abisi geldi, kaç.
Şurada şunu iyi kesiyorum ya, fark etmedi.
Aa, Sokarca.
Oha, usta imp oldu ya.
Şimdi patlayacak.
Amına koyayım,
Lan usta yine çaktırmadan bulmadın ha.
İki kişi benim burada düzüyor, insan bir asker basar usta ya.
Yanımızda turuncu var. Dur şimdi turuncuyu alacağım. Turuncudan sonra sendeyim.
Lan Turuncunun zaten burası tehlike.
Ya sen tutarsın ya.
Altın yok ya.
<laughs> Millet açlıktan ölürken donuyorken usta.
<laughs>
Bari et met atla, bir şey atla. Castle'da milletten odun istiyorum. Bize hiç et atmıyor. İki kişiyle savaşıyoruz ya.
Usta 130 işte.
Aa, Kataprak alırsa Kataprak patates gibi oynuyor zaten.
Şimdi görürsünüz ya. Şimdi akacağım.
Senin heavy camel basman lazım. Farim balı.
Evet.
Farim balıksın ya.
Benim ne ara ette 47 işçim oldu la, şuraya bak.
Adam TC rush atıyor lan.
Beyler birisi et atacak mı bana?
Ben atacağım.
Yıkılayım mı?
Ben atacağım, bekle. Atıyorum.
Abi Bardomu'ya attın yanlışlıkla.
Ay pardon.
Ya adam.
Ah be Debris.
Gene dört ayak üstüne düştük.
Attım Debris.
Ya ben Bardomu'yu ben gerçekten seviyorum ama
Bardamu'yu ya.
2000 et geldi lan bana.
Oha 2000.
Geç geç.
Abi adamın 140 işçisi var.
2000 attı 2000.
Ne verdiler? Niye verdiler?
Ne oldu ya?
Ne gördüler de verdiler?
Ya imp olunca ustayı durduracak kimse yok ki.
Ha, Maliler. O iş.
Peki bugün Aldatyan Emre bugün Aldatyaması 78 tane asker bastı. Sence kaç tane şey öldürmüştür sence?
kilo
Ki?
Tahmin et abi.
Kaç? Kaç asker bastı dedi?
Tahmin et abi. 78 ve oyunun sonuna kadar biz kazandık. Arena 4 vs 4 ve oyunun sonuna kadar da oyundaydı.
1.
4.
Benim şu an sıfır olabilir ama.
Onu da o öldürmedi.
Ben sadece trap basıyorum.
Onu da TC'si öldürdü. Adam raid'e geldi.
Birisi bana 2000 et attı ama yani Allah razı olsun ondan ya.
Ben attım abi.
Az önce laf ediyordun ama adama.
Lan 200 attı, 200 amına koyayım. 130 işçi 200 attı. Lafa ediyordun diyorsunuz ya bir de ya. Yalan söylüyorum ya.
Ah be, oynamadan oyun kazandın Debris.
Abi vallahi yemin ediyorum var ya, çok tiksindim şu oyundan ya.
Kanka sen bu ara her oyundan tiksiniyorsun. Sarıbay'la oynuyorsun tiksiniyor.
Evet. Ben hayır ben abi bir
Pengu ile vs atıyorsun tiksiniyor.
Usta biraz sirin katar lan adam ya. Canım çıktı ya.
Ya şu adamın götünde don yok abi, atınsana.
Ama bakayım birisi Kata oynuyor, birisi Kong oynuyor. Map'in en güçlü askerleri. Bir de Memlük getirse birisi. Onlarda bir de Memlük olsa filan. Tamam
Emre abi kur yenisini direkt girelim ya.
Ben kaçıyorum.
Hayda.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık herkesin.
Görüşürüz.
Gideceğim, içeceğim.
Afiyet olsun kardeşim.
Şey sayı çok varsa rank oynamak isteyen varsa rank de oynayabiliriz arkadaşlar.
İki lobi çıkar buradan ya. <laughs> Deyince lobi dağılıyor direkt.
Şimdi Kafalar tertemiz.
Tamam. Tamam, şu an istediğim takıma gidebilirim.
Evet. Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Kule dibini kurdum 4-3-2-1 0.
Tüh lan Debris gitmeydi şurada biraz şey yapardım. Dalga geçerdim.
Ben orada işçisini öldürmek için durdum biraz da.
6 kili var.
11 adam mı kestin derdim Debris'e.
Oha 11 adam mı kesmiş?
Şükrü 6 kili biz GG verdikten sonra almışındır 6 kili.
Ha.
Ha, olabilir.
Sen trap açtın lan, ben GG dedim.
Oha ya, harbiden Şükrü impi geçti, 6 kili var.
Trapler yanlışlıkla kafasına düşürmüş olabilir. Trapler kaleyi tutturamamış olabilir.
Diyorum ya.
Kanka Debris haklıymış abi. 6 kill ne ya? İmsin sen.
Millet yanarken tek usta mutlu.
Hayır, Şey değil.
Çünkü ona gelen yok.
Oğlum benden az kilo olanlar var.
Ben ya.
Ben oyundan çıktıktan sonra benim işçileri kesti senin şeyden.
Ben bu yoklukta sefillikte 64 kilo almışım. Cenker gördü halimi.
Yeşili çok kestin ama abi ya.
Odayı kurdum ben.
He, kaçamadık abi. Geliyorum.
Orada cidden Emre abi yani 1700 oynadı orada ya. O 19-21 ben yapamazdım mesela. İmkanı yok.
Yapardın. Sen nereye yapamıyorsun? Yeme bizi.
Yer kurulacak yer bulamadım ya. Geç kaldık çok.
Kurdunuz mu abi? Kule dibi mi? Lan ne ara arttık biz bu kadar? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13.
Emre abi
Belki
Sarıbüllük fix oynamaz zaten.
Aztek'le yapılabilirdi belki, bilmiyorum.
Emre abi oynuyor, millet keyif almıyor. Ben de keyif almıyorum.
Ya gel oğlum, keyif almayan Debris.
Ben alıyorum.
Öyle ya.
Sen benim takımımda olunca ben çok büyük keyif alıyorum.
Hasan gel karşım bir de bana.
O zaman ben de keyif alıyorum ki.
Gel Cenker.
Adam keyif mi alıyor?
Yani karşıma Anıl gelsin, Sarıbay gelmesin, öyle diyeyim.
Ahmet'e Ya.
Ay, şuradan yanlış ettik.
Allah düşmanımın başına vermesin Sarıbay'ı.
Kendimi çok ben şanslı ve seçilmiş hissediyorum.
Ahmet emmime bugün bir TC atardım da hiç formumda değilim.
Şu ana kadar Hasan'ın TC'sine denk gelmedim.
Şükrü başlat başlat.
8 kişi oldu da ha, oldu mu olmamış abi.
Başlat ya. <laughs> Alican.
Oynayacak bir sürü arkadaş.
Ya Debris'in dediğini yapaydık gümlemiştik orada. Cenker yok.
Cenker girsene Cenker. Ben 5-10 dakikaya yatacağım, uykum geliyor.
Gir hadi gir.
Tamam. Ama bir ara durdurmamız gerekebilir. Ben yemek söyledim de. Tamam.
Alican sen de gir abi.
Girme o zaman Cenker.
Ha.
Cenker diyorum ki Debris'in dediğini yapsak patlamıştık orada.
Ha, ne dedik ki Debris?
Sen Roma'sın, piyaden güçlü, bas dümdüz oyna dedi ya.
Yok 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 yok. İmkanı yok. Orada piyadeye hiç gerek yok. Çok uzaktasın. Ya zaten bumlayan bir usta var. Sen de bumlasan düşerler. 3
Ya ben Şükrü'ye gidecektim aslında. Kaleyi atacaktım. Baktım Bülent bana daha yakın. Mecbur Bülent'e gittim yani ama bu
Evet, hadi hakkaniyetsiz bir takım yapın.
Yani Bu sefer de Bu sefer de Şükrü bumladı tabii yani.
Sen bana da sektin abi.
Erdem erken düştü. Kötü oldu bizim için.
Ali hakkaniyetsiz bir takım kur kanka. Sen iyi yapıyorsun o işi.
Hemen Cenker 1.
Ice Light 2.
Ice Light 2.
Ahmet Emmi 3 falan.
Emre 2.
Sokar 1. Sokarca.
Sokarca tamam, güzel. Sokarca da 1. Pingui de 1.
Usta 2.
Bir dakika dur bakalım. Tamam, Usta 2 yapalım.
Bu oyun mu emmi? Oyun değil ki bu. Oyun mu bu?
Değil mi?
<laughs> Öyle diyor ya. Oyun mu abi bu değil.
Oyun mu lan bu?
1, 1, 1, 1. Şimdi Usta 2 oldu. Kim? Ahmet Emmi ile ben kaldım. O zaman Ice Light'la Cenker seçsin. Cenker.
Ali ikimiz 3 olalım, değişiklik olsun.
Olabilir.
Tamam, random atın abi sana.
Biz de random atalım. Kararsız kaldım. Şimdi kime
Şimdi ne oldu? Cenk.